Merhaba arkadaşlar, ben Serdar Hakan Düzgören. Yine bir video dersimiz ile beraberiz. Bu dersimizde seri olarak devam ettiğimiz Vray Render Motoru ile Banyo Tasarım dersimizin final bölümündeyiz. Bu bölümümüzde yapacağımız işlemler şöyle. Sahnemizin aydınlatmasını Vray Light materyal ile yapmıştık. Bu bölümümüzde Vray Light materyal dışında Vray Light kullanarak bir aydınlatma deneyeceğiz. Sonrasında sahnemizin orta ölçekli bir renderını alıp Photoshop'da post production işlemini gerçekleştirdikten sonra artık dersimizi tamamlamış olacağız. Bundan sonraki dersimiz 3ds Max 2016 versiyonu ile devam edecek. Zaten halihazırda programımızın tanıtım amacıyla gerçekleştirdiğimiz birkaç dersimiz olmuştu. Yine bu yeni olan bu sürümle alakalı derslerimizle devam edeceğiz. Evet, isterseniz artık dersimize başlayabiliriz. Şimdi bir önceki dersimizde sahnemizin materyal kısımlarını hallettik. Sonrasında aydınlatma işlemini bitirdik. Şimdi alternatif bir aydınlatma işlemi olarak sahnemizde Vray Light ile aydınlatmamızı gerçekleştirip az önce de bahsettiğim gibi orta ölçekli bir render ile Photoshop'ta <clears throat> post production'ımızı yaparak dersimizi bitireceğiz. Evet, hemen perspektif ekrandayız zaten. Hafif bir şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kısımda Vray Light materyal var. Hemen materyal editörümüze geçiyoruz. Tabi tavanımızda da Vray materyaller, light materyal yer almakta. Bunların değerlerini sıfıra getiriyoruz arkadaşlar. Şu an için aktif değiller artık. Sonrasında left penceremize geliyoruz. Işık seçeneklerinden Vray ve Vray Light'ı seçiyoruz. Sonrasında bu şekilde bir adet Vray Light'ımızı oluşturuyoruz. Sonrasında Tab penceresine geliyoruz. Işığımızı sahnemize göre bir çevireceğiz. Sonrasında pardon, ışığı seçelim, evet.
Şu kısmı clay yapalım. Evet. Sonrasında tab penceremizi büyütelim. Ve iyice şu şekilde bırakalım. Özelliklerine gelelim arkadaşlar. Işığımız görünür bir şekilde kalsın. Sonrasında vray kamera sahnemizde var. Aydınlatma değerimiz 30. Gölge değerimizin subdiv'si ise 8. Şu anda 8 kalmasında fayda var. Bir deneme render'ı alalım. Evet, 30 değeri sahnemiz için oldukça fazla oldu. Bu ışık değerimizi 10 yapalım ve tekrar sonucuna bakalım. Hemen şu kısım. Şimdi arkadaşlar yapmış olduğumuz 10 değeri sahnemizde yüksek gelirse onu biraz daha düşüreceğiz. Şu an sadece tek bir vray Light ile sahnemizin aydınlatmasını gerçekleştiriyoruz. 5-10 değeri yüksek gelir de ışığımızın değerini 5'e düşürürsek ve bu 5'e düşürdüğümüzde de sahnemizde hani ışık düzeyi yetersiz kalır ise tavan kısımlarına da birer adet vray Light yerleştirip sahnemizdeki ışık dengesini ayarlamaya çalışırız. Şu render işlemimiz devam ederken şu hatırlatmada da bulunayım arkadaşlar. Şu anda 3ds Max 2016 versiyonunun kitabını hazırlamaktayım. Kitap sadece kitap değil, kitap artı DVD eğitim seti olarak hazırlamaktayım. Şu an kitabın yazım işlemlerine devam ediyorum. Sonrasında videolar ile kullanımını detaylı olarak sizlere aktaracağım. Beğenilerinizi sunacağım. Kitabımız Abaküs yayın evlerinden çıkacak.
Büyük ihtimalle kitabımızın piyasaya çıkma tarihi sonbaharın başı Eylül ayı gibi olacak. Herhangi bir aksilik olmazsa belki daha da erken çıkabilir. Mayıs ayının 20'sinde ya da 26'sında da 3ds Max 2016 tanıtım webinarımız olacak arkadaşlar. Evet, 10 değeri de yüksek geldi arkadaşlar. Hemen renderimizi durdurup bu multiplier 10 değerini 5'e düşürüyoruz. Aslında bir saniye iptal edelim. Küçük bir kısmın, şu kadarlık bir kısmın renderını alsak ışığımızın durumunu görürüz. Şayet sahnemizde hani herhangi bir karanlık bir durum olur ise arkadaşlar bunu color mapping'den de aydınlatma işlemini, ışık dengesi diyelim daha doğrusu, gerçekleştirebiliriz. Yardımcı olarak, ekstra olarak az önce de bahsettiğim gibi tavan kısmına da vray light'larımızı yerleştiririz. Şimdi arkadaşlar 5 değeri şu anda sahnemizin aydınlatılması için yeterli gözüküyor. Tabii şu kısmında bir bitirsin armatürümüzün durum şekli. Belki genel bir render olarak da tanımlayabiliriz. Nasıl çıkacağını. Evet, iyi gibi duruyor ama biz genel bir renderına da bakalım nasıl olmuş. Aslında 5 değeri de düşük görünüyor arkadaşlar. Pardon, yüksek gibi duruyor. Şuradaki beyaz materyal kullandığımız yüzeylerde ve bu kısımda birazcık fazla bir parlamalar söz konusu. Onun dışında lavabomuzun direkt ışığa maruz kalan yüzeyinde fazla yansımalar mevcut.
Zeminimize bir bakalım. Zeminimizde de şuradan gözüktüğü kadarı ile yine aşırı derecede ışık patlamaları söz konusu. Evet, buradaki 5 değerimizi arkadaşlar 2'ye düşürelim. Ve şu kısım için sadece bir küçük bir render alalım. Bakalım durum ne alemde. Nasıl oldu hemen onu da bir görelim. Evet, şu an normale dönmüş gibi ama tavanımızın tavan kısmındaki ışık yerlerine bir değil de evet iki tane bir Vray Light'la sahnemizin aydınlatılmasına destek çıkabiliriz. Hemen bu kısmı seçelim. Isolate Selection diyelim. Evet, tab penceresine de gelelim. Sonrasında tekrar bir Vray Light şu şekilde oluşturalım. Şu kısma yerleştirdik. Front penceresinden de hemen bir kopyasını da şuraya alalım. Bunlar birbirine instance olsun arkadaşlar. İşimizi kolaylaştırır. Buradaki iki değerini 5 yapalım. Sonrasında isolate'i kapatalım. Kameramıza geçelim. Perspektif penceremizi büyütüyoruz. Tekrar kameradan çıkıp perspektife geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle tavanımıza bir göz atmakta fayda var. Işıklarımızın durumuyla alakalı. Sonra kameramıza geri dönelim. Ve render penceremizi açıp tekrar aynı yerde bir render alıp sahnemizin ışık durumu nedir bir bakalım. Bu ışıklarda kullandığımız 5 değerleri yüksek gelmiş sahnemize arkadaşlar. Hemen buradan Vray Light Lister'a gelip burada 5 kullanmış olduğumuz ışığımızın değerini yine 2 yapalım. Ve tekrar bir bakalım. Durum nasıl, gerekirse Vray kameramızın ayarlarından da oynama yapabiliriz. Color Mapping'den de karanlık kalan bölgelerde oynamalar yaparız.
Şimdi şu tarafta kullanmış olduğumuz vray Light, hani ilk oluşturmuş olduğumuz büyük ebatlardaki Vray Light'ımızın değerini buradan 1'e düşürelim arkadaşlar. Ve yine duruma bir göz atalım. Evet, oradaki ışığımızın değerini 1'e düşürdükten sonra sahnemizin ışık dengesi biraz daha derli toplu bir hale geldi. Şimdi kamera olarak Vray'in kendi fiziksel kamerasını kullanıyoruz arkadaşlar. Burada 3ds Max 2016'da gelen yeni bir kameramız var, fiziksel kamera. Onu da kullanabilirdik ama dersimize hep vray fiziksel kamerayla devam ettiğimiz için herhangi bir değişiklikte, kamera değişikliğinde bulunmayacağım. Ama bir sonraki ders serilerimizde tabii ki fiziksel kameranın size faydalarını anlatan sahne tasarımları yapacağız. Derslerimize durmak yok arkadaşlar. Şimdi buradan aşağı doğru zeminimizi tam net bir şekilde görememiştik durumu ne alemde diye. Zeminimizde görmüş olalım hem. Temin aşırı derecede ışık patlamaları mevcuttu. Bembeyaz çıkıyordu. Özellikle zemin kısmı ve ekranda şu kısımda görmüş olduğunuz bordürlerimizde fazla bir ışık patlaması vardı. Şimdi bu kısmın renderinin uzun sürmesinin sebebi arkadaşlar orada zeminde kullandığımız materyalden kaynaklanıyor. Evet arkadaşlar, render işlemi sonucunda sahnemizin genel durumu bu. Işıklandırma dengesi ve sahnemize kullanmış olduğumuz şu anki 3 adet light'la oldukça iyi bir sonuç elde etmiş bulunuyoruz. Ayarlarımız da çok yüksek değil, orta seviyede ayarlar.
Vray Light materyal ile yaptığımız aydınlatma ile Vray Light ile yapmış olduğumuz aydınlatma arasındaki fark bu arkadaşlar. Bir önceki ışıkta, yani Vray Light materyalde de gölge düşümü falan sağlayabiliyoruz ama bir Vray Light'ın vermiş olduğu kaliteyi ve gerçekçiliği vermiyor. Hani bir yere kadar sahnede düzgün aydınlatmalar yapılabiliyor. Ama Vray Light ile daha iyi aydınlatmalar yapmak mümkün. Şimdi renderımızın işlemi bitti. Sahnemizin render işlemi de bitti arkadaşlar. Photoshop'ta post production işlemine geçebiliriz. Sahnemizde gözümüzü rahatsız eden herhangi bir beyazlık durumu şu an için çok fazla yok ama gerekli yerlere şu anda müdahale edeceğiz. Detaylı bir post production yapmayacağım arkadaşlar. Beginner seviyesinde, başlangıç seviyesinde bir production yapacağız. Şimdi arkadaşlar, ışık dengesini buradaki levels kısmından siz kendiniz ayarlamayı bilmiyorsanız şayet buradaki preset kısmında hazır gelen ayarlar mevcut. Mesela darker kullanırsak sahnemizde açık olan yerleri beyazlar karartıyor. Örnek olarak şu şekilde gösterebilirim arkadaşlar. Mesela daha beyazken darker kullandığımızda fazla beyaz olan yerleri daha koyu bir tona çekiyor. Böylece asıl göstermek istediğimiz ürünümüz veya modelimiz diyelim, nasıl daha bir ön plana çıkıyor. Bu kısımdan OK diyoruz arkadaşlar. Sonrasında Ctrl M yapıyoruz. Curve'yi açacağız arkadaşlar. Şu an kısa yollar çalışmadı. Curves dedik. Şimdi burada da yine herhangi bir ayarlamayı, grafiği kullanarak ışık dengelerini ayarlamayı beceremiyorsunuz veyahut bilmiyorsanız arkadaşlar, yine aynı preset kısmında hazır ayarlar mevcut. Bunlardan sırasıyla deney kendinize uygun olan bir tanesini seçebiliriz. Color negatif tabii ki değil. Color process var arkadaşlar. Darker var. Mesela darker şey yaptığımızda sahnemiz birazcık daha karanlık oluyor. Sonrasında kontrastlı olan var. Mesela kontrastlı olanı seçtiğimizde de arkadaşlar bu şekilde bir sonuç elde ediyoruz. Ama kontrast için farklı bir şey kullanacağız. Lighter var arkadaşlar. Bu şekilde kullanmaya gerek yok. Linear kontrast var. Hemen farkı şöyle gösterelim size.
Sonrasında medium kontrast var. Negatif zaten resmi tersine çeviriyor. Ve strong kontrast var arkadaşlar. Tabi buradaki negatifler ve correction'lar dışında sahnenize uygun olan bir tanesini seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada darker seçtiğimiz zaman bizim için yeterli oluyor. Sonrasında OK diyerek buradan da çıkıyoruz arkadaşlar. Image'dan Brightness kontrasta geliyoruz. Bu kısımda bu iki değer üzerinde oynama yapacağız. Hemen birazcık brightness'ı açıyoruz arkadaşlar. Sahnemize az bir daha aydınlık verdikten sonra kontrastımızı şey yapıyoruz. Tabi bu sizin göz kararınıza göre, istediğiniz sonucu elde etme şeklinize göre değişebilecek değerler. Hani herhangi bir sabit bir değeri yok. Göreceli değerler arkadaşlar. Preview'den bakabilirsiniz. Aradaki farkı görürsünüz arkadaşlar. Buradaki brightness değerini 30'a düşürelim. Daha iyi bir sonuç olacaktır. Belki pardon 25 ya da 20 değeri de bizim için yeterli bir değer olacaktır. Sonra arkadaşlar gene burada Exposure var. Bu Exposure'dan arkadaşlar fotoğrafın gamma değerleriyle oynayabiliyorsunuz. Gene buradaki ayarlar hakkında pek bilgi sahibi değil iseniz buradaki hazır ayarlar minus 1 ve 2 değerler arkadaşlar sahnenizi karartır. Plus 1 ve 2 değerler sahnenizi açar. Minus 1 de bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hemen minus 2 birazcık daha fazla karartıyor. Plus 1 oldukça aydınlatıyor. Plus 2 daha çok aydınlatıyor. Custom değeri sizin buradaki değerleri kullanacağınız şekildedir. Evet, tabii ki bunu kullanmayacağız arkadaşlar. Cancel diyoruz. Fotoğrafımızın üzerindeki değişikliklerimizi yaptıktan sonra son olarak bir de fotoğrafımıza arkadaşlar filtre kısmından standart bir sharpen uygulayarak fotoğrafımıza biraz daha keskinlik verdik. Tabii şu kısımdaki arkadaşlar birazcık noktalanmalar belirdi. Buradaki nokta nokta olan şeyler bizim sahnemizdeki ışıkların gölge değerlerinin düşük olmasından kaynaklanan bir durum.
Onları yüksek tutarsak tabii ki biraz daha kaliteli. Tabii pikselimiz de düşük, 640 x 480 pikseldir. Siz bunu biraz daha yüksek alırsanız, render ayarlarımızı yükseltirsek ve subdivs ayarlarımızı, gölge ayarlarımızı yani yüksek bir değerde tutarsak çıkacak renderımız daha iyi olacaktır. Ve öyle bir renderın üzerine gelip böyle en basit bir şekilde post production da uygularsak elimizde harika bir render sonucu olur. Evet, dersimiz bu kadar arkadaşlar. Finalimizi de yaptık. Umarım hepiniz için faydalı bir ders olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Mutlu olun.